Yazık ki sezon başından beri ya Okan Hoca şu sisteme, şu futbolcuların kalitesine rağmen bize güzel bir futbol izletmedi. Yani ben Galatasaray'ın çok daha baskın karakterde oynayabileceğine, çok daha farklı skorlara gidebileceğine ligde inanıyorum. Bir spor yorumcusu veyahut da bir spor izleyicisi olarak Galatasaray'ın şu anda oynadığı futboldan son derece memnuniyetsizim. Çünkü şöyle bir şey düşün. Ya senin bu ligde rakibin yok. Senin bu ligde rakibin yok. Sen Galatasaray'sın. Rakibin yok. Sen bu maçta 3 puan kazandım dememen lazım abi. İyi oynayıp kazanman lazım. Ben bundan yanayım ya. Tabii chat ne der bilmiyorum ama yine de adamların gölgesi yetiyor. Ya bu ligin bug'ını bulmuşlar. Bu ligin bug'ını bulmuşlar. Bug'lı oyuncularını bulmuşlar. Efendime söyleyeyim, Icardi bugün 99 kilo fazlasına rağmen çıkıyor yine sahada. Golünü atıyor, işini yapıyor. Yunus diyoruz. Biraz düşüş yaşayacak mı? Ha bugün ayarın tam düşüş moduna girdi diyoruz. Bir anda taraftar oyuncuyu hemen çekip düzeltip hop falan filan ahu'la beraber hemen oyuncuyu kendi fabrika ayarlarına döndürüyorlar. Bugün
Liverpool maçı var.
Bir sonraki haftaya.
Kazanır mıyız? Onu ayrı konuşalım.
Aynen. Önce tabii canım bu maçın değerlendirmesini yapalım.
Şimdi Süper Lig için oynayan bir Galatasaray, Şampiyonlar Ligi için oynayan bir Galatasaray performansı. Süper Lig'de bugün kötü oynadı, 3 attı, 1 yedi. Şampiyonlar Ligi için Liverpool'a bu oyun yeter mi? 1 gram yetmez. Bak.
Bu oyun